Eğer birini güldürdüysen bir parmağını indir. İyi kalplilik testi. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen altın gibi bir kalbin var. Ama son soruda sadece birkaç kişi parmak indirecek. Eğer birinin arkasından kapıyı tuttuysan bir parmağını indir. Eğer bir sokak hayvanını beslediysen bir parmağını indir. Eğer bu videoyu beğenip abone olacak kadar naziksen bir parmağını indir. Eğer yaşlı birine yardım ettiysen bir parmağını indir. Eğer suçlu olmadığın halde özür dilediysen bir parmağını indir. Eğer yerde bir çöp gördüğünde alıp çöpe attıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna basıp çıkan ilk kişiye ödevlerinde yardım ettiysen bir parmağını indir. Eğer hiç evde annene yardım ettiysen bir parmağını indir. Eğer birine sırf mutlu etmek için küçük bir hediye aldıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz. Ben